Şekildeki gibi yüz yirmi Newton'luk kuvvet düşey düzlemde şakuli yukarı doğru çekilen cisimlerin arasındaki ipteki gerilme kuvveti ne kadar olur? Şimdi bunu iki şekilde çözebiliriz. Bir tanesi şu. yüz yirmi Newton'luk kuvvet
Alo Fatma teyze.
sekiz ve iki kilogram
Ne, ne, ne işin varmış onların orada?
iki tane cismi çekiyor.
Biz onları görmek istemiyoruz. Verme o kadını bana Fatma teyze, benim konuşacak bir şeyim yok.
Aradaki T ise sadece iki kilogramlık ipi çekiyor, cismi çekiyor.
Bizim sakladığımız bir şey yok Asiye Hanım.
yüz yirmi
Edanur da burada. Bizim ne utanacak ne saklayacak bir şeyimiz var.
yüz yirmi bölü on
Eğer sizin yüzünüz bizim yüzümüze bakmaya tutuyorsa bekleyin orada, biz geliyoruz şimdi, tamam mı? Asiye dediğin Asiye mi? He?
Ne oluyor?
Gelmiş de Fatma teyzeyle yüzleşmek istiyorlarmış bizle. Yürü kız. Ne diye böyle bir iş yapıyormuş ama?
yüz yirmi, yirmi dört Newton olur.
Ne desek inanmayacaklar. İnansınlar inanmasınlar. Biri de bunların yüzüne açık olanı bir tane söylesin, öyle değil mi Derviş Salih?
Gidin kızım gidin. Misafirleri yalnız bırakmayın.
İkinci bir yöntem de şu olur.
Asiye çıngıraklı yılandır. Zehirlemesin onları.
Net kuvvet bölü toplam kütle. Yukarı doğru yüz yirmi Newton, aşağı doğru
Ne güzel oldu böyle Ayşe. İyi ki geldin bunca insan evime.
sekiz artı iki on, buradan yüz Newton yapar.
Sen çocuklar, ben çocuklar derken zaman geçti. Doğru tabii senin de işin.
Bölü
İki evin arasında kaldım. Bir taraftan Nedime Hanımlar, bir taraftan Asiye Hanımlar.
sekiz artı iki.
Şimdi Zeynep'le abimin arasında kaldım.
Buradan yirmi var, ikiye böl, ona böl iki.
Duydum duydum. Fikret abim sırf senin hatırına yapmamış o Levent'e bir şey. Yoksa Zeynep'e el kaldırmak ne demekmiş? Olacak iş. Zeynep yüzük attı. Rızvan babamla bizimkiler bastırıyor devam etsinler diye. Ama Levent benim abimse Zeynep de görümcem. Kız kardeşim. Eğer onun bu işte gönlü yoksa hiç boşuna araya girmeyin.
Şimdi
Bizimkilere deyin ki bu iş bitti. Ha? Ne dersin? Abim Zeynep'ten iyisini nereden bulacak Ayşe? Mümkün değil ki bırakmaz peşini. Ben konuşursam bırakır.
yirmi Newton T. Yukarı doğru ivme var.
Zeynep'le seninle konuştuğum gibi konuşamam hiç.
O da iki.
E ne olur bana yardım et ha? Fikret abim seni aldatsaydı ne yapardın Ayşe? Vururdum onu. Şota da beni aldatsa ben de dövdü süpürürüm onu. Çünkü neden?
T büyük, yukarı doğru yirmi Newton, aşağı doğru cismin kütlesi iki, ivme yine iki.
Biz Ayşe ve Ejder E Zeynep orada Levent'i bastığında Şota'yı sık deseydi Şota'yı biliyorsun. İkiletmeden sıkardı. Demek ki sadece Şota'ya benim gibi aşık değilmiş Ayşe.
T eşittir dört artı yirmi. Buradan da yine yirmi dört olacaktır.